Herkese merhaba. Bugün patates çanağında beşamel soslu tavukla karşınızdayım. E, mutlaka denemeniz gereken bir tarif. E, az sonra tarifine geçeceğim ama tarife geçmeden önce lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Şimdi yapımına geçiyorum yemeğimin. Soslu tavuğumuzu yapmak için e, önce patateslerimizi ortadan kesiyoruz. Sonrasında da e, oyacağız patateslerimizin ortasını. İçlerine oyduğumuz patateslerimizi e, bir kabın içine yağ, kekik ve tuz koyuyorum. Ve patateslerimizin her yerine bu karışımı sürüyoruz. Patateslerimizin her yerine bu karışımı bulayalım. Ben zeytinyağı kullandım. Zeytinyağı ya da çiçek yağı hiç fark etmez. Hangisini isterseniz kullanabilirsiniz. Bir de benim patateslerim biraz küçük. Siz daha büyük patateslerle yapın. Oyması da daha kolay olur. İçlerini doldururken de daha kolay olur. Benim şu an evde küçük patateslerim vardı. Bunlarla yaptım. Kekiğimizi sürdüğümüz patateslerimizi iki yüz derece fırına koyuyoruz şimdi. Küçük küçük doğramış olduğumuz yarım kilo kadar tavuğumuz var. Bu tavuğu tavada soteleyeceğiz. Tavuğumuz biraz suyunu çekmesine yakın biberlerimi koyacağım. Kapya biber ve yeşil biber kullanacağım. Benim daha önce buzluğumda olan biberler. Şimdi biberlerimizle beraber soteleyeceğiz tavuğumuzu. Tavuğumuz hazır. En son olarak da e, tuz, karabiber ve kırmızı biber döküyoruz. Tabii bu baharatlar tamamen isteğinize bağlı. Sonra da tavuğumuzun altını kapatıp beşamel sos yapımına geçeceğiz. Şimdi beşamel sosumuzun yapılışına geçiyoruz. Beşamel sosumuz için bir yemek kaşığı tereyağı koydum. Tereyağımız eridikten sonra iki yemek kaşığı un koyuyorum.
Ve unumuzu iyice kavuruyoruz. Unumuz kokusu çıkana kadar kavruluyor. Sonrasında iki su bardağı süt koyuyorum. Bu şekilde kıvam alana kadar pişiriyoruz. Beşamel sosumuz hazır. Bir tatlı kaşığı kadar da tuzu koyuyorum. Kıvamı aynen bu şekilde olacak. Muhallebi kıvamında. İsterseniz bunu yemeden, yani şu anda e, karabiber de koyabilirsiniz ya da kırmızı biber. E, ama ben sade yapacağım. Çünkü tavuğuma zaten karabiber koymuştum. Şimdi tavuğun yapımına geçiyorum. Fırından çıkardığımız patateslerimizin içlerini tavuklarımızla dolduruyoruz. İçlerini tavukla doldurduğumuz patateslerimizin üzerlerine şimdi birer kaşık beşamel sosumuzdan koyuyoruz. Bütün tavuklarımızın üzerine, patateslerimizin üzerine beşamel sosumuzla kapatacağız. Beşamel sos koyduğumuz tavukların üzerine ben biraz kırmızı toz biber koyuyorum. Çünkü bu şekilde fırından çıktığında görüntüsü daha güzel oluyor. Son olarak da bütün patateslerimizin üzerine kaşar peyniri koyuyoruz.
Evet, kaşar peynirlerimizi de koyduk. Şimdi üstündeki kaşarlar eriyinceye kadar fırına koyuyoruz. Yemeğimizin fırından çıkmış halini zaten videonun ilk başında göreceksiniz. Ee, bana abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.